Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz. Hadi geçelim. Oo, burası neresi? Evet arkadaşlar, şuradan devam et. Allah. Uf, canımız gitti. Şuraya giriyor mu lan? Gelmiyormuş. Lan. Arkadaşlar ne oldu be? Heh. Bu ne lan? Ha doğru. Biz inek falan yapıyorduk değil mi? Az daha yapalım değil mi? O neydi lan? O ne? Konuşma tamam mı? Bom bom. Ne oluyor lan? Tamam tamam. Selam. Beni mi döveceksin lan? Beni mi döveceksin lan?
Bu hileli mi?
Kaçarsın. Oh, hı. Hileli yeni çıkmış. Hemen bakalım başka ne var.
Oha, benden daha iyisi var.
Hemen Creeper var mı la? Creeper vardı doğru değil mi? Şuydu değil mi? Allah kaç! Bunu öldürmemiz lazım.
Patlıyor mu?
Patlıyor ya, patlamıyor mu? Creeper'lar patlamıyor mu la?
Patlıyor ama sen de pat.
Patlama patlama. Bak orayı patlattın zaten, bari şurayı patlatma. Bak döverim ha. Sen beni öyle normallerden sanıyorsun değil mi?
O patlamadı.
Bir vurursak patlıyor bak. Bom. Bak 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 bak.
Patladı.
Ya kafamı. Olsun, biz de evimize gidelim değil mi? Bak uçuyoruz da.
E ben de oynayabilir miyim?
Tamam oynayacağım. Lan evimizi de patlatmış. Ha no. Bakalım. Hah, şöyle.
Senin evin kapısı nerede?
Kapısını yapacağım işte.
Tüh, evini daha yapamamış.
Oh. Oh. Oğlum bak az kaldı. Şunu da yaptım.
Kule yapsana.
Zaten kule yapacaktım. O ne lan?
Çünkü
Aa, bana hizmet yapıyor.
Enderman.
Bunlar ne yapıyor ki oğlum? Ben hala onu çözemedim. Ne yapıyor adama?
Ya vurursan saldırıyor.
Ha. Ha.
Vurmazsan evet.
Saldırmıyor.
Bir de seni bazen koruyabilir de. Ona iyi davranırsak. Sen şunu.
Bak şimdi buralara lav koyacağım. Daha yeni yaptım. Evim mahvoldu. Arkadaşlar önceki videoda bilirsiniz zaten.
Evet arkadaşlar. Allah.
Lan çık çık o yana. Bas gaza. Sen buralara lav ve su koyacaksın. Hadi bak lav koyalım.
Oo, bir dakika.
Lav koyalım. Koy.
Sana taş makinesi yapayım mı?
Biliyorum biliyorum ben taş suyla taşı karıştırmam. Hadi koy şuraya. Bak yapalım istersen. Koy.
Koy.
Koy su koy su koy su koy. Nerede lan su? Heh. Su, hop. Heh. Şimdi su koy.
Koyalım.
Ne oldu? Taş oldu mu lan? Öyle olmaz zaten bu. Bak şöyle oldu.
Versene. Ya yapacağım.
Aa uçuyor.
Düştü.
Ya dur abi. Arkadaşlar şimdi taş makinesini yapacağım. Şunun yerine.
Aşağı in. Dur aşağı in.
Bir dakika. Tamam arkadaşlar. Şimdi taş makinesini yapıyorum. Neredeymiş o? Şöyle bakalım. Buraya suyumuz var. Allah.
Dur ben alayım.
Bir dakika ya. Aldık kılıbımızdan. Şuradan şuraya. Buraya kırıyoruz. Böyle. Gitmen lazım. Allah. Yanlış kazdık ya. Bir gidin. Şuraya yapalım.
Hemen arkadaşlar. Ama sene.
Şöyle, şöyle, şöyle. Şimdi bir dakika. Bunu buraya koyuyoruz.
Çabuk dağılmadan.
Bunu da buraya koyuyoruz.
Gör be.
Ve taş makinesi.
Bak. Lan lan. Yanma lan. Oğlum ben köy buldum. Bak alayım şunu. Oo. Bom. Bom. Bir sürü bir sürü. Geç oralara. Şimdi köye gidelim mi? Hemen gidelim o zaman köyümüze. Evet arkadaşlar köy <laughs> bulamadım ben. Buraları kimse yaptı ya.
Ne uçmuyor ki?
Burası salak bir yer yaptı.
Köy mü bu?
Hayır köy değil. Bak insan yapayım mı? Nerede la insan, bu muydu? Bakalım bir. Yok bu domuzmuş. Bakalım bir.
Ya abi domuz deme ya.
Bu.
Aa, koyun.
Bu creeper mı? Ha bu ne?
Kurt mu? Kurt.
Aa!
Versene.
Lan nasıl saldırıyor? Dur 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 dur.
Onu versene.
Bize bir şey olmuyor. Dur dur dur.
Onu versene.
Buydu herhalde. Hı? Bu ne lan?
Versene versene. Onu şimdi ben bunu yok etmezsem bana demir demesinler. Bu ne oğlum?
İskelet. Öldü zaten.
Nasıl? İskelet miydi o?
Hı hı. Bak oğlum bak herhalde şuydu.
Bir dakika.
Evet evet. Bak.
Bir dakika.
Lan civcivmiş ya onlar.
Dur oğlum. Ya, bir dakika kılıcı.
Lan bizim evimiz. Ben tuzak yapmıştım köylülere.
Hayır bir dakika. Bak. Bas kıza aşkım bas kıza.
Nasıl yapıyor?
Kim tutar seni bas kıza.
Nasıl?
Yollar seni hiç durma. Öne durma nasıl.
Öldür lan şunları. Hele.
Bas. Bir dakika. Bas kıza aşkım bas kıza. Kim tutar seni bas kıza.
Öldü lan.
Yollar. Bas kıza aşkım bas kıza. Beni bir dakika. Bas kıza aşkım bas kıza. Saldıramaz. Gel gel bir daha gel.
Ver bak köylü yapacağım. Bak oraya bir ben tuzak kurmuştum.
Ne tuzağı Allah'ım.
Bak TNT bak. Ağzını açık kapısı. Ha şurada. Geç lan. Heh. Bak ne yazdım? Trollün evi.
Tinitile geliyorum. Altıya tiniti düşedim. Lan girsene. Heh.
Ya ağam versene ya.
Bak bak köylü koyacağım bak. Şimdi ne yapacağım? Gel lan içeri. Heh. Köylü ikisini bulayım. Herhalde bu. Hadi ol. Lan. Lan. Allah.
İlla köylü mü olması lazım?
Evet. Ya burada ne yaşayacağım? Bom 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 bom. Heh. Tamam. Şunu koyalım. Köylü inşallah budur. Bu ne lan? Ucu ucu ucu.
Öcü.
Ucu.
<laughs> Öcü.
Öcü.
Öcü mü?
Evet öcü bu öcü. Ham yapıyor insan.
<laughs>
Ama hadi bu. Allah bismillah.
İskelet.
Sende ok varsa bende de ok var.
Hangisi dedim? Oğlum en kolayı ne biliyor musun?
Bay bay. Bay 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 bay.
Bak bir dakika öldüreceğim bir dakika. Onu meydan okudu. Görüşürüz kardeşim.
Uy. Bak oğlum onları alalım lan. Kırılmıyor lan bunlar.
Ama nasıl görüşürüz? Ama nasıl görüşürüz kardeşim dedim. Ay.
Oğlum hadi bu. Bu ne lan?
Ne?
Beyaz şövalye.
Bak bak bak. Oha. Oha arkadaş.
Beyaz şövalye.
Hayır. Oha ben bunun ne olduğunu biliyorum.
Ne?
Kardeşim bir ölür müsün çok?
Hadi.
Eni yolları bas gaza aşk.
Hadi sen oğlum.
Yunus. Bir dakika ben bunu kılıçla öldürmek istiyorum. Kılıcımızı alalım. Bittin sen. Ne?
Öldü, Allah rahmet eylesin ona da.
Evet. <laughs>
Şimdi oğlum o bir bulamadım, başlayacağım ha şimdi. Oğlum hadi sen seç şunlardan hangisi? Ha göster hadi.
Versene.
Buldum herhalde şu. Bir bakalım.
Bir bakalım mı?
Bismillah. Allah o ne lan?
Kurtçuk. Kurtçuk.
Bom. Bom. Öldü zaten, Allah rahmet eylesin. Oğlum bak dur bir dur bir.
Oğlum.
Bunu bulana kadar yapamayacağım. Bom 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 bom.
Oğlum ya daha çok buluyorsun Allah'ım diyorum.
Dur dur oğlum. Hep birlikte koyalım.
Bir dakika. Oh, aklıma bir şey geldi. Şuna bak. Bir dakika.
Arkadaşlar köylü bulana kadar durduracağım.
Bir dakika. Dur.
Arkadaşlar bulduk. Şu koyunları öldürmemiz lazım. Çünkü burası sizin yeriniz değil.
Tek
Senin de yerin değil.
attım.
Ha? Niye dışarı çıkıyorsunuz? Şimdi sizi ben öldürmez miyim? Vahşi doğada.
Vahşi doğada.
Baş.
Vahşi.
Ya oğlum bak.
Bak oğlum bir dur bir oğlum, işime karışma bir.
Bak. Zor.
Sen ne dışarı çıktın? Ha? Sen niye dışarı çıktın? Ha bak onu güzel dışarıda uyuyordu, o da mı dışarı çıktı? Demek kapıyı kapatalım lan. Ana bu çıkmamış, aferin bana. Bu muydu ha? Hop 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 hop.
Oğlum niye oluyor ki?
Hop hop. Heh, tamam şimdi yatak koyalım. Yatak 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 yatak. Buldum seni yatak yatak. Oğlum bak bak çık. Lan nereye çıkıyorsunuz? Çık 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 çık.
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Çık. Lan nasıl çıkıyor? Kapat lan kapıyı.
Şimdi girmeye çalışıyorum.
Heh, heh. Oğlum nasıl yatacağız ki buraya?
Oğlum ver ya.
Ha koydum nasıl? Allah.
Ya oğlum vereceksin ama.
Ah.
Bir düzgün ver oğlum ya. Telefonu kıracağım. Arkadaşlar ya. Dışarı çıkmışım. Gir içeri.
Ha, oğlum gerizekalı.
Öldüreceğim seni. Açalım.
Lan.
Sen niye dışarı çıktın ha? Neden dışarı çıkıyorsunuz ha?
Buraya yatak koyamaz. Patlatma patlatma. Bunlar iyi insan.
Şimdi bak bak. Patlatayım mı?
Hayır. Patlatma oğlum, bu evi düzen o kadar yarım saat uğraştım.
Oğlum ölsün istemiyorsun anne.
Hayır, ölmesini istemiyorum. Bunlar nasıl yatacak anlamadım ben.
Bir dakika. Ne bakıyorsun ha? Sen gel bakayım.
Öldürme oğlum.
Oğlum öldüreceğim tabii. Oğlum. Bunlar köylü değil.
Köylü oğlum bunlar.
Köylüleri öldürenler.
Hayır oğlum bunlar köylü, ben bir tane köylü bulmuştum, bunlar aynısıydı.
Oğlum köylüleri öldürenler ben biliyorum.
Değil oğlum bunlar.
Ben bir tane... Ya oğlum bak. Vallahi oğlum bak.
Sen benden iyi yapamazsın. Bak ben biliyorum her şeyi. Ne, sen hangisini bulmuştun? Bu muydu?
Hayır değildi. Ha. Ya.
Bak. Bas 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 bas. Heh, şimdi yatak koyalım. İnşallah buraya yatak koyulur. Koy lan. Çıkın lan. Küçük bebeler. Buraya niye koyulmuyor?
Çünkü oraya koyulmaz.
Allah belanı. Buraya. Niye yaptın? Lan o kadar boşuna mı yaptım lan onları? Dur.
Versene abim.
Dur. Çık lan. Çık lan. Çık.
Oğlum versene ama sen oynuyorsun. Ya biraz da ben oynayayım. Ben oynamıyorum ya. Ben.
Kaykayını oynayacağım. Şimdi oyun oynanamıyor ki.
Arkadaşlar bunları buraya koyacağım. Eğer bana bir kötülük yaparsa TNT altta zaten gördüğünüz gibi.
Evet. Az önce görmüştünüz arkadaşlar.
Gizli yerim hemen şurada. Şu sandığın altında. O sandığın altına girip direkt bunların işini bitirebilirim. 10. Ama bak şimdiden kötülük yapıyorsun.
Oğlum kötülük yapıyorlar sana işte.
Bak lan çıkmama izin. Demek siz bunu yaparsanız he? Şimdi görürsünüz. Abi çık lan, çık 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 çık. Heh. Heh, düş. Salak. Salak ya.
ATNT gözüküyor.
Öl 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 öl. Bakalım bir sürü koyalım, bakalım buralara düşecekler mi? Çıkın lan, çıkın lan, çıkın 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 çıkın. Çıkın.
Oğlum sen düştün lan.
Ben düşmem lan. Bak ben şimdi bir düşerim. Demek siz bana oyun oynarsınız ye. Şimdi hakkınızı durun bak yapıyorum.
Ya oğlum.
TNT ile patlatıyorum. Şöyle kıralım.
Oğlum ya ben patlatayım.
Bak tamam dur. Dur çakmağımızı alalım.
Ben patlatacağım.
Dur be. Dur kıracağım şuraları, kıracağım. Jontini yani Jontini. Hayır hayır arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne ya? Evet arkadaşlar kırıyoruz. Hadi patlat, vur şuraya bir tane vur. Vur oğlum zaten şuraya. Şuraya da vuralım ben. Bas bas. Bas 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 bas.
Hepsi pat.
Pum pum pum. Hakkınızı helal edin. Bay bay, kendinize iyi bakın, güle güle.